Küçük kız buzdolabının içine girer, sonra da kapağını kapatır. Kısa süre sonra yardım çığlıkları atmaya başlar. Buzdolabını deli gibi sallar, üstündeki şişeleri bile yere düşürür. Ama annesi yatakta hareketsiz bir şekilde uzanır, kızın sesini hiç duymaz. Neyse ki dolabın kapağı açılır. Ardından kız yere oturur ve tek başına ekmek yemeye başlar. Sonra o ekmeği annesiyle paylaşmak ister. Ama annesi hala uyanmaz çünkü çoktan son nefesini vermiştir. Küçük kız annesini salladığı sırada annenin elinden bir uyku hapı şişesi yere yuvarlanır. Kız bunun ne olduğunu bilmez. Bir tane alır ve annesine sorar. "Bunu yiyebilir miyim?" Neyse ki o sırada telefon çalar. Kız bir taburenin üzerine çıkar, rafa tırmanır ve sonunda telefona ulaşır. Arayan babasıdır. Kız telefonu annesinin kulağına götürür ama anneden hala bir tepki yoktur. Kız sıkılır ve balkona çıkar. Orada oynarken oyuncağını aşağı düşürür. Onu almak için balkon korkuluğuna tırmanır. O sırada komşu durumu fark eder, yüksek sesle kıza inmesini söyler. Küçük kız büyük bir felaketten kıl payı kurtulur. Öğle olduğunda kız yeniden acıkır. Bir gözleme alıp fırına koyar ama fırının nasıl çalıştığını bilmez. Fırın açıldığında gözleme çoktan yanmıştır. Bu kez ocağa bir gözleme koyar ve tüm düğmelerini açar. Gözleme alev alır. Kız üfleyerek söndürmeye çalışır ama işe yaramaz. Sonunda gözleme tamamen kömür olur. Yiyecek bir şey ararken sütünü bulur. Ancak yanlışlıkla süt şişesini devirir. Yeri temizlemek isterken yerdeki temizlik sıvısını görür. Onu süt zanneder. Temizleyiciyi süt şişesine döker ve öğle yemeği olarak içmeye hazırlanır. Neyse ki şişe tekrar devrilir ve bu sahte sütü içemez. Çok acıktığı için ne yapacağını bilemez ve annesinin sütünü ister. Odaya geri döner, yatağa çıkar, annesinin kıyafetlerini açmaya çalışır ama soğuk vücuda dokunduğunda bir gariplik olduğunu fark eder. Yüksek sesle ağlamaya başlar. Sonra yorgun düşer, annesinin üzerine uzanır ve orada uyuyakalır. Bir anda telefon tekrar çalar. Arayan yine babasıdır. Kız annesinin sürekli uyuduğunu söyler. Baba o an bir terslik olduğunu anlar. Ama tam da kızını uyaracakken telefonun şarjı biter. Açlığa dayanamayan küçük kız yerdeki ilaçları bir tabağa koyar. Onları şeker zannederek ağzına atar. Kısa süre içinde uyuyakalır. Daha kötüsü, odadaki ütü hala fiştedir. Baba eve vardığında odanın dumanla dolduğunu görür. Neyse ki kız iyidir ve onu yatağın altında sessizce Lego oynarken bulur. Bu duygusal bir hikayedir ama gerçektir.